Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizler için tabii ki araştırdığım ve en güçlü, en etkili dualardan bir tanesini daha bugün yayınlıyorum dostlar. Evet, hacetim dileğim kabul olmadı diyen kardeşlerimiz bizleri can kulağıyla dinlesinler inşallah. İnşallahurrahman dilekleri, hacetleri kabul görecektir. Evet, konu başlığımız şöyle: Perşembe günü gecesi kim bu hacet namazını kılar ve dilek dilerse o dileği kabul olur. Önemli hacet ve dileklerinizi hacet namazı ile Yüce Allah'a arz ederek yerine gelmesi için arkadaşlar Perşembe gecesi yatmadan önce ya da teheccüd zamanında kılarsanız hacetlerinize cevap verilecektir Allah'ın izniyle. Hacet namazının Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecelerde veya kandil gecelerinde kılınması asıldır. Ama bütün gecelerde kılınabilir. Öncelikli olarak boy abdest alınır arkadaşlar. Sonra hacet namazı için niyet edilir. Gelelim namazın kılınışına arkadaşlar. Birinci rekatta Sübhaneke, Fatiha, 3 Ayetel Kürsü okunur. İkinci rekatta Fatiha, İhlas, Felak ve Nas sureleri okunur. İkinci rekatın sonunda arkadaşlar, yani oturduğumuzda Ettehiyyatu, Allahümme salli, Allahümme barik okunur. Ve üçüncü rekata kalkılır. Sübhaneke, Fatiha, İhlas, Felak ve Nas okunur arkadaşlar. Dördüncü rekatta ise Fatiha, İhlas, Felak ve Nas suresi okunur arkadaşlar. Ve namazı tamamladıktan sonra Allah'tan hacetiniz, dileğiniz neyse o istenir. İnşallahurrahman Yüce Rabbim ellerinizi boş çevirmeyecektir. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise de acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerimize de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.